Ülkemin güzel insanı yıllardır gelir bize. Hemşerimiz olur. Tabii ki zamanla bozulan parçalar oluyor. Bir anda paldır küldür bir ses gelmiş, hemen dükkana geldi. Meğersem amatörün takozunun ortası kopmuş arkadaşlar. Malum ülkemizde belediyeler çok güzel çalışıyor. Hiçbir yerde çukur yok. Dengesiz tümsek yok. Yani dümdüz yolda arabalar nasıl bozuluyor derseniz şimdi size göstereceğiz. Belediyelere de buradan selamlar olsun. Seçim yaklaşınca bakıyorum da her yerde bir çalışma, trafiği felç ediyorlar. Onlara da buradan sesleniyoruz. Yani insanların evine, işine gideceği saatte bizim hakkımızı kimse yiyemez. Zamanımızı kimse çalamaz. Hakkımızı helal etmiyoruz arkadaşlar. Ne zaman çalışılmalı? İnsanlar yorulmuş, evine gitmiş, trafik boşalmış, o zaman çalışılmalı. Böyle göstere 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 çalışılmamalı arkadaşlar. Şimdi aracımıza dönüyoruz. Dönelim mi abi?
Dön abicim.
Arkadaşlar, bir amatör bu hale nasıl gelmiş size göstermek istedim. Sallasana Mustafa. Amatör takozu patlatmış, yukarı çıkmış arkadaşlar. Hem de transportör. Şimdi transportörü fabrikası biz en iyisini yapana kadar en iyisi bu demiş. Güzel bir slogan. Çok sağlam araba üretmiş. Ama velakin bizim şoförlerimiz <laughs> çukurlara çok düşüyor. Kaldırma bile langır çıkamar arkadaşlar. Birazdan akıbetini göreceksiniz. Aracımız 563.674 kilometre.
Tam da dediğim gibi. Çünkü bu olacağı belliydi zaten. Şimdi seçilmiş.
Abi var ya. Niye öyle olmuş biliyor musun amca?
Sol tarafın aspiratı çok bozuk. Balatamız transporter arkadaşlar. Bunlar da fena değil. Ses yapmıyor. Ama takozumuz, aç şunu. Neyse. Çırak anlamadığı için bu takoz arkadaşlar şurası bu hale gelmiş.
Şey yapsana. Ne kadar?
Allah Allah. Tamam. Aracımızı bitirdik arkadaşlar. Bir amatör takozu nasıl güm güm ses geliyordu? Nasıl aracın sahibini rahatsız ediyordu? Paldır küldür bu sesten duramıyorum diye geldi ve aracını yaptık. Tabii ki takoz için gelmişti. Ön fren balatası da bitmiş arkadaşlar. Onu değiştik. Sol tarafta askı rotunun hem körü yırtılmış hem boşluk yapmış. Onu da değiştik arkadaşlar. Yani araç bir şey için geldiyse sadece o yapılmamalı. Genel olarak periyodik olarak etrafına böyle bir kuş bakışı bakılmalı. Başka bir şeyler varsa da yapılmalı ki ikinci kez adam sanayilerde ömür tüketmemeli arkadaşlar.